Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni Bırakma dizisinde neler olacak? Bora Gönül'ü bırakmamak için hangi planını devreye koyacak? Asya Gönül ve Yusuf'a nasıl zarar verecek? Levent'in yıkıcı hamlesi ne? Öncelikle Aylin Levent'in yalanlarını görsün. Hakan'ı daha fazla üzmesin diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Gönül ve Yusuf tamamen kavuşsun diyorsanız kanalımıza abone olun. Şimdi analize geçelim. Asya Yusuf ve Gönül'e zarar vermeye devam edecek. Yusuf'u kaybetmeyi kendine asla yakıştıramayacak. Bu yüzden elinde ne geliyorsa her şeyi yapmaya çalışacak. Gönül'ü her fırsatta küçük düşürecek. Bora'yla beraber Yusuf'la Gönül'ünü takıntı haline getirdiler iyice. Çiftimize bir rahat yüzü vermediler. Belli ki daha da vermeyecekler. Fakat Yusuf ve Gönül bu kötü giden durumlarına bir son verecekler. Heyecan dolu bir bölümü daha geride bırakıyoruz böylelikle. Güzel günler izleyeceğiz artık. Yusuf'la Gönül güçlerini herkese gösterecekler. Asya asla Yusuf'tan vazgeçmeyecek. Bir fırsatını bulup sürekli Yusuf'un yanında yer alacak. Aylin Levent'in gerçek yüzünü görmeyecek. Hakan'ı üzmeye devam edecek. Fakat Hakan bu duruma bir son vermek için Aylin'e bütün gerçekleri gösterecek. Levent'in bütün oyunlarını öğrenecek. Aylin'e zarar vermesini engelleyecek. Hakan'la Firuze'nin arası düzelecek. Çiftimizin mutlu günleri başlayacak. Gönül'ün imzaladığı kağıt başlarına bela olacak. Fakat Gönül ve Yusuf bu işin içinden en iyi şekilde çıkmayı başaracak. Bizler de derin bir nefes alacağız. Saide ve Ozan çıkmaya başlayacaklar. Ömer ve Leyla'da da güzel sahneler izleyeceğiz. Saide'nin mutlu günleri başlayacak. Bakalım güzel dizimizin finalinde çiftlerimiz mutlu olacak mı? Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.